Evet. İkra'yı ikna ettik. Değil mi İkra? İkra artık denizde. Hadi bakalım.
Baba denize.
Hadi. Hadi ablayı bulalım, ablayı. Abla nerede? Şunu açalım. Heh. Ay. Ablası neredesin?
Buradayım.
Hadi.
Anne, alttan gideyim mi?
Yüz bakalım. Aferin sana.
Yüzüyorum.
Aferin sana bak.
Çok seviyorum.
Yüzmeyi çok seviyorsun değil mi?
Olmadı.
Hadi yüz bakayım yine. Evet. Hira yüzmeyi öğrendi. Evet, sen de yüzmeyi öğrendin. Gidelim mi ta şuraya kadar?
Olur.
Hadi gidelim.
Evet.
Hadi gidelim. Biz denizden korkmuyoruz ki.
Evet. Arkadaşımın yanına gideyim mi?
Git. Biz denizden korkmuyoruz.
Denizden korkmuyoruz.
İkra yalnız çok kötü gök gürlüyor ya. Yağmur yağacak, ne yapacağız? Evet arkadaşlar, gerçekten çok kötü gök gürlemesi var. Şu an bir yağmur bekliyoruz sanırım. Yağmurda yüzer misin? İkra bıraktım seni. Kendin gidiyorsun. Baksana. İkra çok uzaklaştın ama. Efendim?
Babam o mu?
Hayır anneciğim.
Baba.
Baban oturuyor. Hadi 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 yüz sen. Yüz bakayım. Yüz bakayım. Çok güzel. Hadi gel bakalım buraya doğru gel. Gelebilecek misin?
Gelemiyorum.
Hadi.
Gelemiyorum.
Gel ablası gel. Bir merhaba de bakayım.
Merhaba.
Sen de bir merhaba de arkadaşlara.
Sorabilir miyim?
Sar sar. Yani sar derken ablan da tutunabilir ona. Gel. Gel. Tamam tamam ablası bırak şunu, bağırtmayalım. Hira gök gürlüyor. Vallahi yağmur yağacak, ne yapacaksın? Çıkmayacağım mı?
Eve gideriz.
Eve mi gideriz? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Ay İkra baksana nasıl uzaklaştın.
Evet, ben de gidemiyorum.
İkra.
Evet. Evet anne.
Bıraktım.
Evet.
İkra çok uzaklaştın baksana. Gidiyorsun. Gel kardeşini kurtar.
Anne çok eğlenceli.
Evet anneciğim. Gel kardeşini kurtar. Hadi kahraman abla koş.
Hayır. Olmadı.
Kurtarsın seni. Kurtarsın. Bak. Sığmaz, sığmaz, sığmaz. Ablası, ablası ağlatma.
Anne dalayım ben de.
Dal bakayım. Buraya doğru. Aferin sana. Evet. Evet. Tamam. Gel. İkra. İkra gidiyorsun. İkra. Hayır gidiyorsun. Uzaklaştın. Kurtaramıyorum seni. Ne yapacağız?
Anne sen anlamına geliyorum.
Uzat elini bana. Ah. Ay. Ah. Kurtardım seni. Kurtardım seni. Tamam anneciğim. Ay. İkra. İkra.
İkra seni kurtaracağım.
Ablan kurtarsın seni. İt. Arkasından itebilir misin ablası yüzerek? Hadi. Hadi. Dur ablan kurtarıyor şimdi seni. Heh. Niye?
Benim içim yok. Devrilir.
Devrilmez.
Anne zıplayayım mı buradan?
Zıpla.
Anne ya.
Oh vallahi size güzel deniz.
Vallahi. Hadi. Hadi İkra yüz. Yüz. Ay kurtaramıyorum seni. Aa gittin İkra.
Bisiklet çeviriyorum. Zaten
Evet anneciğim. Anne. Aa! Ay. Ya kurtaramıyorum seni. Ay çok rüzgar esiyor. Ay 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 ay. Ay. Hadi bakalım. Bıraktım yine.
Anne tarafa geliyor.
İkra.
Anne.
Hira kardeşini kurtar.
Tamam.
Öyle yapmadım.
Ama seni kurtarıyor. Bak kurtardı seni.
Öyle yapmadım.
Niye?
Bu benim.
Tamam o onunmuş ablası, bırak.
Ama eskiden de benim de.
Ama şimdi benim de kızım.
Şimdi benim.
Oh de. Heh, canıma değsin de. Yapma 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 yapma. Yapma. Ağlar anneciğim. İkra.
Anne. Anne yardım et.
Kurtardım seni.
Anne. Anne.
Efendim.
Anne.
Yüz. Gel. Tutamıyorum, gidiyorsun. Hadi şimdi bir bay bay yap artık. İkracığım. Bir bay bay yap artık arkadaşlara.
Bye bye.